Bugün yanımda kuzenim var. Demiştim cumartesi günü yepyeni bir videoyla karşınızdayız diye. Evet, şimdi üç tane sürpriz yumurta açacağız. Bunu çekelim. Bunu gülen yüzü yaptık. Bunu en son açacağız. Bunu kenara alalım.
İkimiz beraber açacağız onu.
E, yeşil.
Yeşil benim.
Yeşil.
Ay, yeşil kuzenimin, mavi de benim.
Evet, şimdi yumurtamızı soyuyoruz.
İlk önce kuzenim açsın.
Evet.
Right.
Soyuyorum yumurtamı.
But clearly there's a mistake.
Aa, bu şeffaf yumurta.
Definitely.
Sanırım yeni.
Yeah, the first time that we were together, it was in the front seat of an Escort.
Evet, böyle sürpriz yumurtamız. Şimdi buradaki hamurları alayım.
So at least this has a bed.
Çünkü hamur kalın. Kusura bakmayın, hediyelerimiz düştü ama
Listen, there's uh, apples and bananas in a bowl out
Göstermiyorum.
gösterme.
there. How awesome is that?
Yüzünü gösteriyorum.
I've never once been to a five-star hotel that had that many apples and bananas in a bowl.
Göster. Evet, şöyle bir sürpriz yumurtamız.
That's all I'm saying. If I come in every morning, get up and walk outside, and I got a bowl full of apples and bananas.
Ve içinden ayakkabı çıktı arkadaşlar. Ayakkabı çıktı böyle pembe renkte. Çok güzel.
Excited for this trip, but I really was not expecting to be hungry and living in a barn.
Burada kalbi var. Pembe renkte. Evet, bunu kenara alalım ve diğer ürünümüze geçelim.
There's no food here.
Ve içine böyle güzel bir tane beyaz kolye çıktı.
I know. I mean, we've got matches and grill stuff and
Bu da çok güzel deseni yapılmış, paralı.
Bir dakika. Bu paralı bir şey. Bir dakika, gözükmüyor, göster.
Dolar gibi bu.
Hı hı.
I've been trying to get a signal.
Çok güzel. Evet. Bunu kenara alalım ve şimdi size kuzenim bir yumurta açsın.
Maybe walk around and see if you can pick something up.
Gördüğünüz gibi mavi bir yumurtamız var.
I'll see if I can get something.
Açıyorum.
I didn't have a cell signal at my airport.
Evet arkadaşlar.
I don't have a cell signal here at the house. I just need you to go outside.
Kırmızı bir yumurta.
Okay.
İlk önce aç da sonra göster.
Gördüğünüz gibi
Böyle beyaz, ay,
hamurumuz.
I'm trying to get something to eat.
mavi hamur. Böyle kutusu.
Kırmızı bir kutumuz.
Yanlarında hamurlar kalmıştır. Onları al. Tamam. Oyuncağımıza başla o zaman.
Bir dakika.
Tamam olsun. Evet, başlayalım.
Uuu, çok güzel şeyler varmış. Mavi bir kolyemiz, çiçekli. Şurasında da kalpli bir şey var.
Sen tanıt, ben de yakından göstereyim.
Çok güzel bir şey. Çok güzel.
Evet.
Barbie'mize şey yapabiliriz, takabiliriz.
There's a nice selection of books.
Barbie'nin ayakkabıları. Beyaz bir ayakkabımız var. Sandalet.
Şöyle yakından göstereyim.
Sandalet gibi.
Uzun topuklu bir de.
Uzun topuklu. Ee, şey, bunu Barbie şeyde giyebilir, gezmekte ya da böyle
Partide.
yok, par yok partide giyemez. Partide de giyebilir. Denize gittiğinde mesela
<laughs>
denize gittiğinde mesela da giyebilir sandalet olarak.
Kusura bakmayın, dolabı dolap çarptı da.
Bir dolap gıcır dolap gıcır, gıcırdadı.
Aa, dur ben yakından göster. Evet.
Bakın. Evet, şimdi diğer sürprize geç.
Er, e, kuzenimde iki tane çıktı. Bende üç tane çıktı oyuncak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Barbie'nin küçük bir bardağı.
Aslında bunu biz almadık. Bu e, bu simli kalemin arkasından çıkarttım.
Pembe.
Ben bir videoda görmüştüm. Çok şeker. Ben yakından göstereyim. Evet, yerine koy, yerine koy.
Evet.
Hamurları ver, kenara alalım.
Ya, içine koymayayım.
Tamam, hamurları ver, kenara alalım.
Bekle, şunu da
Hamur.
Evet, şimdi güzel bir sürprizimize. Bunu şöyle koyalım.
İkimiz ikimiz açıyoruz. Ay ters koyuyorum. Ne yapıyor? Hadi.
Ya bırak. Gördüğünüz gibi gülen yüzümüz var. Beraber açalım. Gülen yüzümüz var. Beraber açıyoruz.
Evet.
Ben ağzını açayım. Sen bir dakika. Bir gözünü ben, bir gözünü sen. Aha, bir gözünü.
İyi, ağzına parçalayalım artık.
Evet. Gülen yüzümüzün ağzı gitti. Gözü de gitti.
Şimdi son katmanını birlikte soyuyoruz.
Evet, şurasını sen, şurasını ben soyayım.
Çok heyecanlıyız.
Ne var acaba?
<laughs> Acele ediyoruz.
Sen onu al şimdi. Ay şunları da.
Hamur. Orada küçük hamurlar var.
O içine bile girmiş.
Tamam, onları da alırız. Ay oralar
Gösterme.
göstermiyorum. Ver.
Bekle.
Kusura bakmayın ama hamur bulaştı. Yumurtalar kalsın.
Al.
Yumurtaları kaybetme sakın. Zor yaptım.
Evet. Güzel bir gözlüğümüz.
Yumurtayı kaybetti.
Ya dur burada. Gözlüğümüz var, sarı güneş gözlüğümüz. Çok güzel bir gözlük.
Ben,
Şöyle.
ben yakından göstereyim. Böyle.
Çu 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 çu. Ne geliyor acaba? Yumurta. Yumurtamız küçük bir tane. Kuzenim yapmış bunu. Kendisi yapmış. Küçük bir yumurtamız var.
Onu yumurtaya koy, bunu da gösterelim.
Tava, tava, ya bir dur.
Tavada yapabiliriz.
Tavada yapılır.
E, elimi ver ben sana onları.
Evet. Güzel bir ne var acaba?
Bir dakika.
Ne var acaba?
Heh, tamam.
Güzel bir de kolyemiz var arkadaşlar. Pembe, düdüklü bir.
Kolye.
Barbie'nin spor şeyi bu.
Ben yakından göstereyim.
Sporda takılır.
Böyle.
Kapanışı ben yapacağım. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Dur. Dur daha değil. İlk önce şuradan şöyle bir oyuncakları gösterelim. Koy yumurtaları da. Evet arkadaşlar, o, yumurtalarımız içinden çok güzel oyuncaklar çıktı böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzeller. Evet, bir dahaki videomuzda görüşürüz.
Ya arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorumlamayı ve tabii ki de beğenmeyi unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz.
Neyse B L S kanalına abone olun.
Hoşçakalın. Manisa M S S kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Şunları.
Ha.